Hoşçakalın.
Güzel bir yere geldik değil mi? Çok tarihi bir yer. Uzun zamandır tarihi bir gezinti yapmak istiyordum. Güzel değil mi? Sen de sevdin mi? Güzel miymiş?
Babam evde.
Efendim?
Babam evde.
Evet, babanın işi vardı, o yüzden gelemedi ama güzelmiş. Aşkım bir şey diyeceğim, yalnız ben çok susadım. Sen de susadın mı? Ben bir su alıp gelsem olur mu? Şurada beni beklesen, hiçbir yere ayrılmama, tamam mı? Hemen suya...
Taşı atayım.
Tamam at. Ama bir şey diyeceğim. Bana bir bakar mısın anneciğim? Hiçbir yere ayrılmayacaksın, tamam mı? Söz ver.
Tamam.
Tamam, ben geliyorum. Hemen su alıp geliyorum. Bekle beni.
Yalnız başında oynayan bir çocuk buldum. <laughs> Şimdi onu kaçıracağım.
Allah Allah. Aren nerede? Tam da burada bırakmıştım. Nerede bu çocuk? Aren! Aren! Aren nerede? Aa! Kim götürüyor seni Aren? Aren! Aren! Koşma! Koşma! Aren! Gel buraya! Aren! Aren geliyorum! Geliyorum oğlum! Dur çabuk! Kesin cadı teyze bu. Cadı teyze bırak oğlumu. Çabuk bırak. Çabuk bırak. Hayır! Aren! Aren! Bırak! Oğlumu bırak. Cadı teyze oğlumu bırak. Aren! Aren! Gel buraya. Oğlumu sana kaptıracağım mı zannediyorsun cadı teyze? Seni takip ettim. Şimdi kıskıvrak yakalayacağım. Gizli gizli şuradan gideyim. Hemen yakalayayım onu. Yakaladıktan sonra hemen hapse atacağım onu. Nerede bu? İşte orada. Bizi gördü. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Sen niye benim çocuğumu kaçırıyorsun? Gel bakayım, gel gel. Seni hapse atayım da gör. Çabuk gir şuraya. Çabuk gir. Çabuk gir. Çabuk çabuk. Çabuk. Gir çabuk. Kilitleyelim hemen. Aren kitle şurayı. Kitle anneciğim. Kitle. Kitleyeceğim. Ay Aren niye yardım etmiyorsun? Kitleyelim şunu. Şuna bak nasıl kaldı orada. Bundan sonra sen benim oğlumu kaçıracak mısın? Bundan sonra oğlumu kaçırmayacaksın. Hayır. Kaçırmayacaksın dedim sana. O hapiste yat da aklın başına gelsin, tamam mı? Hiç çıkmayacaksın orada. Hiç çıkmayacaksın. Kal orada.